Herkese merhaba. Alpaka modelimizi üzerimde göstermek istedim. Hemen teslimde small, medium, large bedenleri mevcut. En kısa sürede siteye yüklenecek. Oradan sipariş oluşturabilirsiniz. Ürünü detaylı göstermiştim. Fakat üzerimde de bir anlatmak istiyorum. Yakası bu şekilde ve şöyle gelişi kollarının çok güzel.
Kürkleri
Siyah yakın koyu antrasit tonlarında aslında. Kemerinde de yine belli oluyor. Çift kumaş kullanılmış. Bir tarafı siyah, bir tarafı da böyle füme tonlarında. %60 ve tamamen el işçiliği.
ürünün ve
Daha önce de bahsettiğim gibi herhangi bir dikiş izi yok üründe. Şöyle detaylı göstereyim.
şöyle
Birazcık ışık yansımaları oluyor ama ürünün kumaşını, dokusunu sanırım hissedebiliyorsunuz. Şuralarında çıt çıt detayı var. Uzun bir model, yine böyle uzun kaban çok fazla önü açıkken de bu şekilde.
bizden kumaşta
Yani kürkle farklı bir ürünün karışımı olduğu zaman daha çok hoşuma gidiyor bu tarz şapkaları takmak. Böyle daha fresh bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Şapkalarımızın tekrar stokları güncellendi. Şimdi link bırakıyorum. Çok hızlı bir şekilde tükeniyor. O yüzden lütfen eğer alacaksanız acele edin.
o biliyorsun. Üzerime de bu alpaka modelimizi giydim. Birazcık da test etmek istedim aslında dışarıda sıcak tutuyor mu diye. Çünkü çekimini evde yapmıştık. Ben de çok fazla anlayamamıştım. Gerçekten sıcak tutuyor. İçeriğinde yün olduğu için sanırım. Normalde çok kalın bir ürün değil. Üzerinize aldığınızda anlayacaksınız ama gerçekten. İnanın bugün hava çok soğuk. Biz de yürüyüşe çıktık arkadaşlarımla. Fakat şu üzerimdekiler beni tamamen bu soğukta korudular. Birincisi bu şapka. Kürklü triko şapka, stokları güncellendi demiştim. İnanılmaz sıcak tutuyor. Diğeri de bu ürün.
Üzerime de bu
Bu alpaka modelimizi giydim. Birazcık da test etmek istedim aslında dışarıda sıcak tutuyor mu diye. Çünkü çekimini evde yapmıştık. Ben de çok fazla anlayamamıştım. Gerçekten sıcak tutuyor. İçeriğinde yün olduğu için sanırım. Normalde çok kalın bir ürün değil. Üzerinize aldığınızda anlayacaksınız ama soğuk havada beni çok sıcak tuttu.
gerçekten
Ayrıca dışarı çıkmışken çekimini de yaptık. Birazdan web sitesine yüklenmiş olacak. Oradan 12 ay taksit imkanıyla sipariş oluşturabilirsiniz. Veya şu anda da yine WhatsApp veya DM'den almaya başladık.
sipariş.
Small, medium, large bedenlerde.